Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir dakika bir dakika biraz sessiz olun çünkü Brainrot'lar uyuyor. Bu videoda Brainrot'ları uyandırmadan Brainrot'ları çalmaya çalışacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de hype butonuna bastıysanız o zaman hızlıca başlayalım. Şimdi oyunun mantığı gördüğünüz gibi burada Brainrot'lar var ve Brainrot'lar şu anda uyumuyor. Benim bildiğim uyuyan Brainrot'ları alabiliyoruz. Şöyle geldim mesela, bunu çal dedim. Şu an uyanık olduğu için çalabilecek miyim? Yo, çaldım direkt. Peki uyuyanları nasıl çalacağız onu anlayamadım. Şöyle bir hemen base'ime götüreyim bu tung tung tungu. Gördüğünüz gibi tung tung tungu'mu base'ime götürdüm ve bu bana saniyede para veriyor. Peki her brainrot'u böyle çalabiliyor muyum? Mesela bak bır bır patapim şu anda çalabiliyor muyum? Aa evet, çalabiliyorum. Direkt böyle herhangi bir brainrot'u alabiliyorsunuz. Peki mesela uyuyanları alabiliyor muyum? Uyuyanların olayını ben onu anlayamadım. Bir dakika, mesela uyuyan var burada. Şu uyuyan brainrot'u alabiliyor muyum? Aa, alamıyorum herhalde. Acaba bu brainrot'ları alırken bu uyuyan uyanıyor mu? Evet uyanıyormuş. Hayır uyanıyormuş. Evet uyanıyormuş ve görün bakın size böyle saldırıyormuş. O yüzden aslında oyunun amacı bu brainrot'ları uyandırmamak da. Kardeşim siz yine uyur musunuz ya? Siz bir uyusanız ha. Heh, oh ya. Siz yatın uyuyun abi. Şu an etrafta gezinmeye başladılar burada. Sıkıntı bak. Abi direkt geliyorlar. Bir dakika, starter pack alayım mı dokuz Robux'a? Çok ucuzmuş. Bir dakika, ben bu starter pack'i alacağım abi. Aldım starter pack. Ne verdi bana? üç nokta altı K para verdi. Bombardiro Krokodilom nerede benim? Ee gelmedi. Ha şurada. Krokodilo'yu hemen buraya koyalım. Kaç para veriyor saniyede? seksen beş para veriyor. Çok güzel abi. Biraz hızlandık oyunda. Şurada bir tane market var. Burada brainrotlarımı satabiliyorum. Hızlı gidiyorum. Tung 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 sahurun burada eşyaları var. Aa bak, daha hızlanmak için bir şeyler alabiliyorum mesela. Param yetiyor mu? Param buna yetiyor da bendeki daha iyi. Bende görün bakın yirmi beş K'lık. Tamam, hemen buna birlikte hızlı bir şekilde gidebilirim. Ama bak şu an uyuyorlar. Uyuyan brainrotların yanından herhalde geçmeyeceğiz. Geçersek uyanıyorlar. Mesela en uçta bir tane krokodilo vardı. Peki bu mu daha iyi yoksa krokodilo mu? Evet, krokodilo daha iyi çünkü krokodilo legendary. Hemen krokodiloyu çaldım. Aa direkt uyandılar. Abi neye göre ki bu? Baksana direkt uyandı. Hayır gelmeyin. Gelme gelme gelme. Üçü de beni kovalıyor. Bu ne? Aslında brainrotları dokuz, altmış saniyede uyutabiliyormuşum. Bir dakika, uyutsam mesela. dokuz Robux'a brainrotları uyuttum. Uyuyun dedim hep. Hepiniz uyuyun bakayım. Uyudular abi. Ama mesela ben bunu alırsam yine uyanacaklar mı? Umarım uyanmazlar. Eğer uyanıyorlarsa hiçbir anlamı kalmadı verdiğim Robux'un. Aldım mesela bunu. Baktım. Aa uyanmıyorlar. Vallahi uyanmıyor. Ama o kadar yavaş ilerliyorum ki. Abi herhalde güçlü brainrotlar da böyle oluyor. Baksana. O kadar yavaşım ki şu an. Yani ben bunu götürene kadar oho ho. Neyse en azından bir tane daha krokodilo alacağız. Legendary nadirinde. Brainrotları uyutarak direkt buradan hepsini alabiliyorum. Şöyle bir indekse bakmak istiyorum. Bakalım neler var. Aa mitikler falan var. La Grande var. Mitik Saturno mu spawn oldu? Bir dakika. Aa Mitik Saturno spawn oldu. Onu getirmem çok uzun sürecek büyük ihtimal. Ben bir daha mı uyutsam acaba Brainrotları? Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şunu bir götüreyim base'ime. Tamam götürdüm bunu. Bunu buraya koyabilirim artık. Bir yandan para kastım bana bu. Ben Saturno'yu almak istiyorum ama Saturno için bir daha bir uyutmam gerekecek büyük ihtimal. Bir daha uyutayım mı? iki yüz veriyorum bir saniye. Dur. Hemen uyuttum abi. Mitik'i alacağım direkt. Bayağı hızlı başladık bu arada videoya. Direkt Mitik'i aldım. Güzel abi ama bayağı bir yavaş gidiyorum. Yani umarım altmış saniye yeter.
Oyunun mantığı herhalde işte nadirlik arttıkça bunları getirmeniz uzun sürüyor. O yüzden uyuyorken çalmanız lazım. Ve yakından geçmemeniz gerekiyor. Ama şu anda ben Robux'ta uyuttuğum için gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı olmuyor. Ama çok yavaşım. Bu ne ya? Bombombini Guzini falan da var. Aa, Rainbow var. Rainbow Brr Brr Patapim var. Oyunda Rainbow falan da mı var? Evet bak Rainbow falan da var oyunda. Dur hemen şunu base'ime götüreyim abi. Hemen şu Lavakara Saturn'u götürürüm. Çok iyi oldu bu arada, bunu çaldım. iki yüz para veriyor saniyede. En iyi brainrot'um bu oldu. Şimdi bunu upgrade'lesem mesela ne oluyor? Seviye iki yaptım. Oo, seviye iki yapınca verdiği para çok değişiyormuş. Seviye üç yaptım. Abi bayağı iyi bu arada. Bayağı fazla para vermeye başladı şu an. Hatta şunları da seviyeleri arttıralım. Şu an bayağı hızlıca para kasacaktır bunlar bize. Şöyle bir seviyeleri arttıralım bunları da. Bunlar da lazım olur bize. Şu an Krokodilo ve Saturno'lara odaklanacağım. Geri kalanları çok da önemli değil. Şunları upgradeleyeyim yeter bana. Şöyle Saturno'yu bir de upgrade'ledim abi, güzel. Şimdi başka bir şey çalmaya gideceğim. Çünkü zaten Brainrot'lar şu anda uyuyor. Bakalım ne çalabilirim. Guzini var. Rainbow Brr Brr Patapim var. Guzini'yi çalayım ya. Ama umarım uyanmazlar. Bir dakika. Hayır, uyandılar. Abi bunlar neye göre uyanıyor ya? Bak bir alanları var herhalde. Her Brainrot'un kendine özel bir alanı var. Mesela bak Trallo Trallo uyanmadı ama bu ikisi uyandı. Şimdi bunların yeniden uyumasını beklemem lazım. Hemen abi şöyle Brainrot'lardan gelen parayla biraz daha upgrade yapayım. Şu Lavakara Saturn'u full upgrade edeceğim. Zaten o benim para kaynağım. Baksana. O kadar fazla para veriyor ki şu anda. Onun sayesinde bu kadar para kasabiliyoruz. Şöyle hemen bir daha upgrade edelim. Buradan ne alabilirim acaba ya? Benim uçuracak bir şey falan yok mu? Direkt uçayım. Oo, bak bir milyar paraya Brainrot'ları görünmez olabiliyormuşum. Abi çok iyi de mesela Brainrot'ları görünmez olacağım. Ee sonra ne olacak? Ben Brainrot'u çalarken yine bana vuracak ki o. Anlamadım. Bence biraz saçma olmuş. Hemen bir upgrade daha yaptım abi. Artık sekiz K para veriyor. Hatta şunları da upgradeleyeyim ya. Zaten para bol şu anda. Şöyle bayağı bir upgrade yapıyorum şu anda. Ben gideceğim yeni Brainrot'lar çalacağım ya bak. Gangazelli Trullala var ama bu Trallo Trala'nın direkt yanında, o yüzden bunu çalamam ya. Şöyle güzel yerlerden çalmam lazım. Aa bu arada mesela bu bıraktığım yerde mi kalıyor? Aa o zaman iyi bu arada, bak mesela götürdüm buraya. Bana vurdu, tamam bak bıraktığım yerde kalıyor. O yüzden gidip yeniden çalabilirim. Şöyle yeniden uyumalarını bekleyeceğim. Udin Dindin falan da var. Udin Dindin'in nadirliği ne? Dur bakayım buradan. Udin Dindin Legendary galiba. Orada bak iki tane Udin Dindin var. Aslında bir daha uyutsam mı bunları ya Robux'ta? Robux'ta uyutmayacağım. Oyunu biraz kurallarına göre oynayalım. Şimdi bak Guzini'yi alacağım abi. Yine buradan götürmeye çalışacağım da bak direkt geliyor. Baksana direkt geliyor, dövüyor beni. Yani bayağı bir şekilde böyle beklemeniz lazım. Büyük ihtimal public serverlarda biraz daha karışıktır. Çünkü herkes mesela diğer tarafa taşıyordur. O yüzden daha kolaydır public serverlarda. Hemen şuradan upgrade yapmaya devam edelim. Baksana benim Lavakara Saturn'da ne oldu böyle? Bayağı bir para veriyor şu an. on iki K veriyor saniyede. Şimdi abi ben o Guzini'yi kafaya koydum. O Guzini'yi alacağım abi. Şöyle Guzini'yi hemen yavaş yavaş götürmeye başlayacağım. Umarım görmez bak. Belli bir alanları var da bu alan çok büyük. Götürdüm mü? Götürdüm mü? Abi ucu ucuna kaldı. Aa aldım. Bir dakika ne yapıyor? Dönüyor orada şu an. Aldım herhalde. Burada olması lazım. Tamam bunu alıyorum abi. Guzini'yi gördüğünüz gibi aldım. Böyle herhalde uyandıra uyandıra çizgiye getirmeniz gerekiyor. Böyle para kasıyoruz. Hemen şu Guzini'yi de koyalım buraya. Buna da hatta birkaç upgrade yaptım abi. Bayağı para bassın şu anda bu da. Güzel abi. Şu an bayağı iyi para kazanıyoruz. Şöyle tung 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 sahuru satayım. Buna ihtiyacım yok. Sadece iyi brainrotlar olması lazım. Şimdi bakayım bir dakika. İndekste almadığım neler var? Acaba indeksi tamamlamaya mı çalışsam bir yandan? Mesela Trallo Tralala bak. Bunu çalsam bence kimse uyanmaz. Bak gördüğünüz gibi. Kimse uyanmadı. Trallo Tralala'yı direkt aldım. Sonra bak aa koymama bile gerek yok. Direkt indekste tutsam yetiyor. Baneta Dolphinta. Bence bunları uyanmazlar ama buna uyan tabii ki de goril kardeş. Tamam bunu da çaldım. Geç kaldın goril. Hemen goril geri gitsin uykusuna. Başka ne var çalmadığım? Bu ne böyle garip bir brainrot var ki. Tung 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 sahur var. Zibra Zubra var ama Zibra Zubra'yı alırsam kesin uyanacaklar ya. Goril bana doğru geliyor zaten. Aha uyanmadı bu arada ama goril bana doğru gelecek. Neyse yetişemedi goril. Goril kardeş uyu artık diyecektim. Aha uyudu tamam. Goril uyuduğuna göre hemen şu ta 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 sahuru da alabilirim. Hemen şunu da aldım. Uyan Uyanmadı değil mi? Tamam, uyanmadı. Kötü brainrotların alanı gördüğünüz gibi daha küçük. İyi brainrotların alanı çok büyük. O yüzden bütün brainrotlar uyanıyor. Şöyle bak mesela köşede kuytuda kalan bir tane şey var. Neydi? Cappuccino Assassino. Bunu alabilirim bak, bu bayağı iyi. Şu Cappuccino Assassino'yu aldım abi. Gör bakın. Zaten yeşil alan olduğu için kimse bana vurmayacak. Güzel, bunu da aldık. Şu an indekste bir tane brainrot eksik kaldı. Bu şimpanzini bananini galiba. Aynen, şimpanzini bananini eksik kalmış. Hemen onu da aldım abi. Aa, envanterimdeki brainrotların yeri dolmuş. O zaman satayım bazılarını. Dur. Şu Cappuccino'yu koyayım da diğerlerini satayım. Hemen sat abi şunları. Şöyle şimpanziniyi de aldım. Acaba indeks ödülü falan var mı ya? Ben bu indeksi tamamlamaya çalışıyorum da herhalde indeks ödülü falan yok. Burada Legendary spawn oldu. Bir dakika, Legendary ne spawn oldu? Onu haritada aramaya çalışacağım. Herhalde arasam vurmazlar diye düşünüyorum. Aha şu şu şu. Bak bu Ballerina Cappuccino spawn olmuş. Ama ben bunu alırken bana Trallo Trallo kesin vuracak. O yüzden götürebildiğim kadar götürmeye çalışacağım ve hiç götüremedim bile. Baksana direkt pusuda bekliyor ya. Aslında bunları mesela uzak bir yerde uyumasını sağlasanız çok rahat çalabilirsiniz. Ama bak mesela yine geliyorlar abi ya. Şöyle siz bir uyuyun ya. Heh, tamam uyudular ama yine alanına girecek ki abi. Legendary'nin alanı çok büyük. Yani her türlü uyandırıyor. Ama ne kadar uzakta olursa o kadar iyi. Bir de bak belirli bir süre var mesela. Eğer kimse bu brainrot'u almazsa o süre sıfırlanıyormuş. Ama bana vurmayın artık. Baksana Trallo Trallo ve neydi bu Gorilla Watermandrillo. Bunları aslında yine uyutabilirim de uyutmayacağım. Şu anlık uyutmayacağım. İleride uyuturuz abi. Şöyle bir mitik daha gelsin, o zaman uyutacağım. Zaten üç dakikaya mitik gelecek. Bak ben Cappuccino Assassino'yu bayağı bir taşıdım. Şöyle götüre götüre zaten base'e götürebiliyorsun. Bir dakika, ben Cappuccino Assassino'yu taşımıyordum. Ben Ballerina Cappuccino'yu taşıyordum da baksana bu direkt pusuda bekliyor ya başında. Şu dövsem şunu mesela. Dö ben dövemiyor muyum seni? Yok dövemiyorum abi. Beni illa base'e atıyorlar. Şöyle bak yine uyudular da baksana başın ucunda uyuyor. Hani böyle altını yastığın altına koyarsın, onun başında uyursun ya. Bildiğin öyle bir şey ya. Baksana direkt aldığım gibi vuruyor. Yani ilerletemiyorum bile. Ben nasıl alacağım ki bunu? İlla Robux'ta uyutmam lazım ama mythic spawn olsun, o zaman uyutacağım. Tamam ama bak bu sefer yine biraz uzakta uyudular. Şöyle alsam bildirim gider mi? Abi her türlü gidiyor baksana. Haritanın yarısına bak. Yani tung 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 sahura gitmedi direkt. O da zaten haritanın diğer ucunda. Ama yavaş yavaş götürüyorum bak, bayağı ilerledik. Hemen yine orada uykuya dal abi sen. Ben de hemen gideyim bunu götürmeye devam edeyim ama bak yine nereye gidiyor ya. Biraz uzaklaşın abi, biraz uzaklaşın. Bu kadar yakın olmaz. Yine uyudular abi, hemen gideceğim bunu alacağım. Şu Ballerina Cappuccino'yu alacağım abi. Ben kafaya koydum bunu, hemen götürüyorum. Baksana direkt vurmaya geliyor ya. Ya vurma artık Trallo Tralla. Aslında şu an çok yakın ya. Direkt alsam ama alamıyorum. Yine uyumalarını beklemem gerekiyor. Hemen abi şu Ballerina Cappuccino'yu aldım. Götürdüm mü? Götürdüm mü? Götürdüm mü? Götürdüm. Tamam güzel. Hemen şu Ballerina Cappuccino'yu buraya koydum abi. Ballerina Cappuccino'yu da indeksi tamamladık. Legendary'lerden gördüğünüz gibi neredeyse hepsini aldık. İki tane kaldı. Udindindin de şurada bir yerdeydi de. O, o galiba yok oldu. Bakayım bir. Aynen yok burada. Şöyle bak. Aha Lirilella falan var. Lirilella'nın acaba nadirliği ne? Lirilella. Nerede? Lirilella Ankama'mış ya. Ben niye bu kadar heyecanlandıysam. Şöyle bak almadığım ne var? Zibra Zubra'yı almıştım galiba. Bakayım bir Zibra Zubra'yı almışız. Lirilella'yı almamışım. Trippi Troppi, Ganganzele, Trulala bir de diğeri. Şu an Epic arayacağım ama Epic yok galiba. Aynen Epic yok şu anda haritada. Udindindin var. Bir dakika, Udindindin bana lazım, hem de Legendary. Udindindin'i almaya çalışacağım. Yine Ballerina Cappuccino gelmiş de buna gerek yok. Aha Mythic spawn oldu bu arada. Bir dakika, ben bunu alsam mı ya?
Bir dakika, hemen sizi uyutacağım abi. Gideceğim Miti'yi alacağım. Uyuyun abi siz bir. Siz bir hemen uyuyun. Ben hemen gideceğim Bandito Bombirito'yu alacağım abi. Vallahi Robux'un gücü ya. Mükemmel bir şey. Bandito Bombirito bu arada bakın benim şeyden daha iyi. Neydi? Lava Kara Saturn'dan daha iyi. Hemen şunu base'ime götüreyim. Hatta gideceğim Udin Dindur'u da alacağım ama bu çok yavaş ya. Kaç saniyede götüreceğim acaba? Ve bu arada otuz kırk saniyede anca götürdüm. Yani yüz on saniyedeydi ve kırk saniyede Miti'yi haritanın ucundan anca götürdüm. Udin Dindur'a yetişecek mi ya? Yetişmeyecek galiba. Umarım Robux'a aldığım şey bitmez. Süre bitmez. Çünkü Udin Dindur'u da götürmem lazım. Aldım mesela, alamadım. Hayır. Kesin uyanacaklar ya. Abi direkt uyandılar. Ya efekt bitmiş bile. Dur bari şu Bandito Bombirito'yu koyalım ve buna upgrade yapalım bayağı bir. Hemen abi koy şu Bandito Bombirito'yu. Upgrade yap. Zaten para bol bizde şu anda. Bayağı bir upgrade'de bunu ekstra para kasarız buna. Çok iyi oldu. Hatta şöyle bir daha upgrade'de git ya, Lava Kara Saturnita mı bu mu? Bunu upgrade demek daha mantıklı ya. Bu daha iyi çünkü Lava Kara Saturnita'dan. Ha burada bak şey, aa şey spawn oldu bak. Burada Robux'ta olan spawn oldu. Dur dur dur. Hemen dokuz Robux'a bir daha uyutacağım. Bak la kombinasyon spawn oldu. Dur dur dokuz Robux'a hemen yine bir, yine bir daha uyuttum abi. Çok, çok iyi, çok iyi. Oyunun en iyisi bile olabilir bu. Bir dakika bakayım bir. Evet, oyunun en iyisi bu arada. Oyunun en iyisini aldım. Amalgamation. Bu nasıl bir isim ya? Bu la kombinasyon bizim bildiğimiz. Ve bunun özelliği galiba en güçlü Brainrot'unuzun iki katı olması. iki yüz Robux'luk Brainrot'u çıkarttım. Bayağı iyi bu arada. Bedavaya aldım iki yüz Robux'luğu. Gerçi dokuz Robux falan harcıyorum da onlar sayılmaz abi. Onlar e, çerezlik para, çerezlik. Hemen abi ve elli saniye sonunda anca götürebildim. Bayağı yavaş gidiyor ve gördüğünüz gibi şu arkada yazan iki yüz Robux'luk Brainrot'u direkt bedavaya almış olduk. Şansımıza denk geldi. Hemen bunu koyalım abi. Gördüğünüz bakın. Oo, bayağı iyi bu arada o. Abi inanılmaz iyi. Bir de, bir de ben bunu upgrade'leyebiliyorum. Ama upgrade'lemek işe yaramıyor. Bunda işe yaramıyor. Tamam, bunu upgrade'lemeyeceksiniz abi. Gideceksiniz mesela bak en iyisi hangisi? En iyi Brainrot'un bu. Bunu upgrade'lediğim an bunun da gücünün yükselmesi lazım. Bakayım yükseldi mi? Yo, yükselmedi. Yalan abi, dolandırıcı, inanmayın buna. Bir daha mı koymam lazım acaba? Dur bakayım. Ay sat sat. Az kalsın satıyordum yanlışlıkla. Ben bunu asla satmam ya. Tam tam altmış dokuz K veriyor. Çok iyi. Hemen şunu upgrade'lemeye devam edeyim de bunun gücü artmıyor ya. Acaba galiba koyduğunuz andaki güç oluyor. Neyse en azından altmış dokuz K'da bayağı iyi bizim için. Hatta bayağı bayağı iyi. Baksana yani benim Lavakka ile bunu topla anca altmış dokuz K ediyor, hatta etmiyor. Bütün brainrotlarımı toplasan anca eder. Şöyle burada aa upgradeleyince parası yenileniyormuş orada, tamam. Upgradelemeniz gerekiyormuş. Şimdi bakayım indekste almadığım ne kaldı? Udindindim falan kaldı ya. Şurada bir tane Trippi Trop var. Bunu alabilir miyim? Bence alırım ya. Bu, o kadar büyük değildir bunun alanı. Aldım mesela abi, ikisini birden uyandırdı ya. O kadar kötü bir yerdeydi ki direkt ikisi birden uyandı ama direkt base'in yanında. Hemen alabilirim bunu. Hemen abi şu Trippi Troppi'yi aldım. Aldım mı? Vallahi aldım. Glorbo Fruttrillo var orada. Glorbo Frutrillo'nun yine. Aha bir tane daha mitik spawn oldu bu arada. Bir dakika. Şu an bir şeyini satmak zorundayım. O, o kadar fazla mitik geliyor ki. Hatta bir şey mi? Bir daha uyutacağım abi ben bunları. Gideceğim bir tane daha mitik çalacağım. Mitik nerede bakayım? Birazcık yine yakında. Tamam, bunu hemen bir daha uyuttum abi. Oyundaki bütün mitikleri toplayacağım. Glorbo Fruttrillo falan da var. Bunlar bana lazım aslında ya. Yapacak bir şey yok. Mitik daha değerli. Baksana mitik bütün haritaya haber veriyor bu arada. Yani bunu public serverda kim bilir almak ne kadar zordur. Herkes böyle yamyam gibi birbirine saldırıyordur. Şöyle hemen Mitik'i götürdükten sonra Glorbo Fruttrillo'ya koşacağım. Yani yetişebilir miyim bilmiyorum ama en azından onu da almak istiyorum. Çünkü indekste o da var. Zaten bir tek Udin Dindir'le o kaldı legendary'lerde. Bu epiklerin çoğunu görmedim bu arada ben. Boneca Ambalabu falan hiç görmedim. Hemen abi koşacağım, tamam mı? Koş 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 koş. Glorbo Fruttrillo'yu almak istiyorum. Bir saniyesi kaldı. Hayır gitti. Abi gözümün önünde kayboldu ya. Lirella'yı alayım bari. Bak Lirella Umarım uyanmazsınız. Aa, uyanmadılar. Tamam tamam. Herhalde şey vardı. Neydi? Uyanma efekti devam ediyordu. Tamam. Lilla'yı da aldık ve Uncommon'ları da tamamladık. Şimdi ben gideceğim bu Bobrito Bandurito'yu buraya koyacağım abi. Bunu da biraz upgrade edelim. Bu da bize bayağı para kazandıracak çünkü. Baksanıza zaten şu an o kadar fazla para kazanıyorum ki. İnanılmaz iyi ya. Vallahi inanılmaz iyi. Şöyle ben bunu da bayağı bir upgrade ederim. altı nokta dört milyonluk upgrade de yapacağım. Ve onlardan gideceğim. La Grande kombinasyonu da upgrade edeceğim. Bak mesela upgrade ederim ya bunu. otuz K oldu. Bunu da upgrade ederim mesela. Bak bunun da gücü gördüğünüz bakın doksan bir K'ya çıktı. Yani en güçlü brainrotunuzu upgradeledikten sonra bu La Grande kombinasyonu upgrade'leyin. Bir dakika abi, ben bu arada daha iyi neydi bu? Daha hızlı koşma eşyası falan alabilirim. Şu görünmezliği hala alamıyorum ama. Aha bu arada bak yine aynısından spawn oldu. Bir dakika abi, bu ne, full mythic spawn oluyor. Bir dakika ben bir daha uyutacağım. Nerede o? Yine La Grande kombinasyon spawn oldu. Hemen bir daha uyuttum abi bunları. Gideceğim o La Grande kombinasyondan bir tane daha alacağım. Bu oyun var ya Robux tuzağı bu arada. Sizi böyle bağımlı yapıyorlar abi. Full mythic spawn ediyor. dokuz Robux, dokuz Robux, dokuz Robux derken böyle bin Robux kazanıyor. Evet ve altmış saniyenin sonunda anca gördüğünüz bakın bu La Grande kombinasyonu aldım ve ikinci La Grande kombinasyonumuz oldu. Hemen şunu da buraya koyalım abi. Gördüğünüz gibi artık iki tane La Grande kombinasyonumuz var ve ikisi de doksan bir K veriyor. Hemen şunu bir daha upgrade edeceğim. Hatta param yeterse diğer upgrade yapabilir miyim diyeceğim de. Abi bir tane daha Bobrito Bombrito spawn oldu bu arada. Onu da mı alsam acaba? Abi bir şey mi? Vallahi bu oyun Robux tuzağı. Yemin ediyorum size Robux tuzağı ya. Bir şeyim ben dayanamıyorum abi. Ben gideceğim bunu da alacağım. Bu Bombrito Bombrito'yu da alacağım. Ama ben oyunun en iyisini hala çıkaramadım ya. Bildiğiniz üzere oyunun en iyisi şu La Grande. Yani La Grande en iyi Brainrot'un iki katı oluyor. Ama mesela bak şuradaki Grappusi Medusa hala çıkmadı. Onu çıkarmak istiyorum. Hemen abi Bombrito Bombrito'yu da kurtardım bir dakika. Hazır kurtarabilsem şuradaki Frigo Camero'yu da kurtaracağım. Çünkü indekste o da lazım bana. Hemen şunu kurtarabilir miyim? Umarım uyanmazlar. Uyanmayın, uyanmayın. Aa vallahi uyanmadılar. Bu arada aldığınız saniyede mesela altmış saniyenin son on saniyesi kaldıysa her türlü uyanmıyorlar ve uyanmadıkları sürece zaten Brainrot'u götürebiliyorsunuz. Sadece başta uyarı veriyor. O yüzden aslında Robux'la almak inanılmaz güçlü. Hemen abi bir tane daha Bobrito Bombrito koyacağım. Baksana burası zaten koleksiyon gibi oldu. Full mythic koydum buraya. Buradan neyi kaldırabilirim? Frigo Camelo'yu kaldırmaya gerek yok ya. Frigo Camelo'yu koymaya gerek yok hatta. Şimdi şuradan gelen parayla bir tane daha Bobrito Bombrito upgrade edeceğim. Hatta şunu da upgrade edelim. Hatta yirmi bir milyona şunu da upgrade edelim abi. Çok iyi. Şu an birazdan La Grande'leri de upgrade edeceğim. Onlar da para çarpanını alacaklar. Hemen şunları upgrade etmeye devam. Şu an ciddi parayı kırdık bu arada. Şu brainrotları falan satalım. Bu arada aslında bak direkt Robux'la da upgrade yapabiliyormuşuz. Bir şey diyeyim mi? Robux'la mı upgrade etsem direkt ya? Ama ben Grappusi Medusa istiyorum ya. Grappusi Medusa çıkarsa belki Robux'la upgrade ederim. Tamam bak hemen şunların upgrade'ini yapıyorum bakın. Bu yüz on altı K vermeye başlıyor ve artık bu da yüz on altı K veriyor. İnanılmaz iyi. Şu an bakayım indekste eksik olan bir şey var mı? Şu anda yok gibi. Frigo Camero'yu aldık zaten. Global Fruitrillo var. Ama ben bunu alırsam büyük ihtimal bütün harita uyanacak. Şöyle bir deneyelim mi? Deneyelim de bütün harita uyanacak ya. Ben biliyorum abi. Ben tanıyorum bu oyunu. Şöyle aldım mesela. Aynen bak bütün harita uyandı abi. Yani Legendary bu ya. Secret değil, Mythic değil, bir şey değil. Niye bu kadar herkes sinirli? Dur hemen ben kaçacağım buradan. Aslında ben gidip kendime hızlı koşma eşyası mı alsam ya? Onu alsam aslında çok daha hızlı bir şekilde git gel yapabilirim. Böyle Global Fruitrillo'yu götürmeye devam edeceğim. Ben Ballerina Lollo da almamıştım da. Yani bana şu an o kadar fazla şey lazım ki Hangisini alacağımı karıştırıyorum. Bana vurmayın artık ya. Valla ben Roblox'ta uyutacağım bu arada bunları. Uyuyun ya. Yatın uyuyun. Hadi hadi uyku vakti. Hadi çocuklar haydi. Hadi yatın uyuyun aynen. Aynen böyle yat uyu yat uyu yat uyu. Gideceğim şuradaki gorillayı falan alacağım ya. Alabileceğim her şeyi alayım. İndekste tamamlamak istiyorum. Bak mesela oh mis abi. Çocuklar uyudu. Hemen biz brainrotları çalıyoruz. Bayağıdır mitik spawn olmuyor bu arada. Hayırdır? Oyun yapısı spawn etmeyi bıraktı herhalde. Şimdi dur. Hemen şuradan bir tane daha gorilla alacağım. Gorilla bende var mıydı? Yoktu galiba. Aynen. Gorillayı da alacağız. Ballerina da alacağız ve Boneca Ambalabu ben hiç görmedim bu arada oyunda şu ana kadar. Boneca Ambalabu çıkıyor mu? Bence çok şüpheli. Şimdi bir tane Global Fruitrillo var. Hemen onu almaya gideceğim. Koşacağım. Çünkü az süresi kalmış olabilir. Hemen koş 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 koş. Ballerina Lollo mu yoksa Global Fruitrillo mu? Bakayım hangisinin süresi daha az. Tamam. Global Fruitrillo'nun süresi daha az. Hemen şunu alalım. Hemen bunu da hızlıca götürelim. Sonra hemen koşacağım. Ballerina Lollo'yu alacağım. Hemen abi Global Fruitrillo'yu da aldım ama bende yer olmayabilir bu arada. Yok tamam yerim varmış. Hemen şu Ballerina Lollo'yu da alacağım. Aldım burada. Umarım uyanmazlar. Hayır uyandı ya. Goril uyandı. Ya yeter artık goril. Senin uyuman lazımdı. Ne yaptın sen? Neyse bunu zaten götürebiliyoruz. Epikleri falan götürebiliyorsunuz. Asıl sıkıntı mitiklerde falan. Mitikler çok sıkıntı. Mitiklerde bir de o kadar yavaş hareket ediyorsunuz ki yani çalmanız neredeyse imkansız. Şu goril kardeş uyusun abi. Hemen şu Ballerina Lollo'yu kaçıralım. Hatta zaten onun ruhu bile duymaz ben bunu çalarken. Tamam aldım ama uyandı. Neyse yetişemez zaten. Yetişemezsin değil mi ha goril? Goril goril gelme goril, tamam. Bunu aldık aldık güzel. Şu an indekste ne eksik kaldı bakayım. Odin Dundun'la Boneca Ambalabu. Zaten mitikler şansa geliyor. Yani mitikleri bekleyeceğiz. Şansa denk gelirse denk gelir. Hemen şu Bombrito Bombrito'yu bir daha upgrade edelim. Yani şu an Bandito Bombrito'yu gerçekten maxlayacağım. Şöyle burada kırk dokuz milyon param oldu. Hemen ona da bastım. Abi şu an bir, kim bilir kaç para vermesi lazım. Bir dakika, upgrade'lerim yüz otuz üç k veriyorlar saniyede. Artık bundan sonra upgrade yapmak neredeyse imkansız. Gideceğim biraz para kasacağım. Daha hızlı koşma eşyası alacağım. Çünkü ben şu an yavaş koşuyorum. Evet burada şu anda ne yeni indeks brainrotu geliyor ne başka bir şey geliyor. Para da kasamıyoruz. Şöyle gideceğim, hızlı koşmayı alacağım da yani çok bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Zaten yeni bir şey gelmiyor. Bakayım şu an daha hızlı gidiyorum. Başka bir olay yok. Boneca Ambalabu falan da yok zaten. Zaten oyunun en iyi brainrotunu çıkardım. Bak burada iki yüz Robux'a satıyorlar. Ben bundan iki tane çıkardım. Bence bu videoda elimden geleni yaptım. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.